Evet, bu bir savaş. Savaş nasıl biter? Bitirecek yer yoğun bakım değil. Asıl olay cephede, yani sahada hastalığın bulaşmasına engel olmaktır.
Koronavirüs pandemisi bize bütün normalleri unutturdu.
Annem, kardeşim,
babam,
abim,
ablam, anneannem,
dedem,
eşim,
çocuklarım,
en yakın arkadaşım
ve bizi biz yapan daha birçok değerlerimizle aramıza mesafe koyduk.
Bazı değerlerimizle de maalesef sonsuza dek vedalaştık.
Çevre sağlığı teknikerleri olarak bizler mesleğimizle aramıza mesafe koymak istemiyoruz.
Özellikle yaşadığımız bu zorlu pandemi döneminde hak ettiğimiz kadroları alarak
en az bin atamayla sağlık ordumuzun gücüne güç katmak ve
yorulan sağlık emekçilerine bir omuz olmak istiyoruz.
Sayın Bakanım, bir gün televizyona çıktığınızda tamam bitti, başardık dediğinizde
biz çevre sağlıkçıları olarak sizleri televizyondan değil sahadan alkışlamak istiyoruz.
Unutmayalım, çevre sağlığı halkın sağlığı.
Çevre sağlığı
halkın sağlığı.
Çevre sağlığı
halkın sağlığı.
Çevre sağlığı
halkın sağlığı.
Çevre sağlığı
halkın sağlığı.
Çevre sağlığı halkın sağlığı.